Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizin karşınızda Daichi Kamada için varım. Daichi Kamada hakkında birkaç bilgi vereceğim. Sizinle oyun disiplini, taktik, bu tarz konuları konuşacağım. Öncelikle oyuncu yirmi altı yaşında, on numara mevkisinde oynuyor. Sağ ayaklı bir futbolcu. Bu seneyi Eintracht Frankfurt'ta tamamladı. Sözleşmesi sona erdi. Eintracht Frankfurt'un bir teklifi olmasına rağmen bunu kabul etmedi. Farklı bir arayış içinde Daichi Kamada. O bağlamda Avrupa'nın büyük kulüpleri Daichi Kamada için nabız yokladı. Ama onlar da e, bu süreçte farklı tasarruflar elde etti. Hani birkaç adım geriye düştü o konuda. Galatasaray için bir fırsat doğdu. Bu konuda Galatasaray hani e, fırsatı değerlendirirse gerçekten Galatasaray'da başarılı olabileceğine inandığım bir oyuncu. Ona yıldız demek e, biraz savaşçılığına hakaret gibi olur. Çünkü oyuncu gerçekten çok savaşçı bir oyuncu. Top tekniğiyle birlikte bu savaşçılığını çok iyi kullanıyor. İkili mücadelelerden kaçmama bir, gibi bir e, şeyi var. Genel anlamıyla e, <clears throat> takım oyununa çok yatkın bir oyuncu. İlk mevkisi on numara olmasına rağmen sekiz numarada da oynuyor. Yer yer Eintracht Frankfurt'ta da altı numara oynamışlığı da var. Ama genelde sekiz on daha çok tercihi. Genelde oyunu merkezde oynayan, top tekniğiyle bir yerlere gelen, oyun sıkıştığı zaman driplinglerle de rakibini eksiltebilen son derece temiz bir vuruşa sahip. Bu sene Eintracht Frankfurt'ta otuz üç maçın yirmi beşinde ilk on birde başladı. dokuz gol, altı asistlik bir katkısı sağladı. Genel anlamıyla bahsettiğim gibi top tekniği gerçekten iyi seviyede. Hani <clears throat> uzun metraj, kısa metraj pasları başarıyla atabilen ama daha çok kısa metrajda başarılı olabilen bir topçu. Oyun merkeze yığıldığı zaman e, yanındaki, önündeki, arkasındaki oyuncuları çok rahatlıkla besleyebilen. Maç başı ortalama üç nokta iki yanlış hatırlamıyorsam kilit pas atan. E, bu bağlamda bunların çoğunda başarılı olan bir oyuncu. Bu bağlamda hani Galatasaray'a gelirse başarı sağlayabileceğini düşünüyorum. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.